Hazır mısınız?
Hazırız ya Resulallah.
<laughs>
O şey gibi, Mehmet Efendi'nin abisi gibi olduk biz hocam. Bak böyle atlayıp sıçramıyoruz. Sen anla yani ne kadar hazırız.
Anlayın.
Yani biz o şeye uğradık yani.
Uğramamak mümkün mü? Saikaya uğramış Musa gibi olduk şimdi. Hazır mısınız?
Hazırız ya Resulallah.
Çok cansız.
Hazır değiliz.
Allah, Allah,
Derin nefes alalım önce. Bize derler melamiler,
Eyvallah.
Allah, Allah,
rabıtamız vardır bizim.
Allah,
Hak yolunda gidenleriz, mürşidimiz vardır bizim.
Allah,
Hak yolunda gidenleriz, mürşidimiz vardır bizim. Telkin haktan alanlarız, şuhudumuz vardır bizim. Vahdet zevkin bulanlarız, ikrarımız vardır bizim.
Hey!
Vahdet zevkin bulanlarız, ikrarımız vardır bizim. Aşık derviş derler Bize ihlasımız vardır bizim, mahremine girenleriz, müsaademiz vardır bizim. Mahremine girenleriz, müsaademiz vardır bizim. Naz ve niyaz edenleriz, cemalimiz vardır bizim. İkram ihsan edenleriz, hazinemiz vardır bizim. İkram ihsan edenleriz, hazinemiz vardır bizim.
Çok şükür, çok şükür hocam.
Sırra kadem basanlarız, esrarımız vardır bizim. Dönüp ümmet olanlarız, Habibimiz vardır bizim. Dönüp ümmet olanlarız, Habibimiz vardır bizim. Hakka davet edenleriz, fermanımız vardır bizim. Derde deva bulanlarız, Habibimiz vardır bizim. Derde Deva bulanlarız, tabibimiz vardır bizim.
Eyvallah.
Edna'ya varanlarız, kaptanımız vardır bizim.
Bakalım kaç tane.
Ummanlara dalanlarız, dalgıcımız vardır bizim. Ummanlara dalanlarız, dalgıcımız vardır bizim.
Dergilere de koy. Dur sen otur, sen otur. Orada dergiler var.
Şeriatı bilenleriz, ahkamımız vardır bizim. Sabri dua edenleriz, sultanımız vardır bizim. Sabri dua edenleriz, sultanımız vardır bizim. Bu 27 Kasım 1991 tarihinde kaleme alınmış.
Yani 21 sene.
Bugün 8 mi?
9.
8, 9 Kasım 2012.
Seneyi devriyesi 10.
Evet. <laughs> Yeniden canlandı çok şükür. Allah Efendimizin himmetini üzerimizden eksik etmesin.